Bir konu var. Bayağı bir üzüldük. Bu basında da tabii yer aldı bu. Ama ben bununla bir açıklık getirmek istiyorum. Vanspor'la olan maçımızla ilgili. E, spor bu. Mutlaka bir tür kaos olur ama bunu o şehire mal etmek çok akılca bir şey değil. Biz gittik Niğde'ye. O şehirde olan güzellikleri geldim ben burada anlattım. Arkadaşlarla da paylaştım. Ama gel ben Vansporlu yöneticileri yukarıda ağırladım. Yanlarında oturdum. Çaylarını, kahvelerini söyledim. E, nezaketen tabii misafirperverliğimizi gösterdim. Hatta Vanspor Kulüp Başkanımızın cezası dolayısıyla bir başkan vekili arkadaşımızı görevlendirdik. Ona onunla ilgili locada bir yerde maçını izlettirdik. Yanımda hemen yönetici yanımda otururdu. Ben bir birebir ondan sohbet içinde geçti. Ve o arkadaşlarım şeref tribününde diyor ki bize sataştılar, küfür ettiler. Arkadaşlar bir Ersin orada bir arkadaş kalktım. Bunlar misafirdir dedim, sus dedim, sustu. Yani bu şehri bu kadar kimsenin hakkı yok onda. Yani ne fiziksel ne de bir şey yapmışız. Protokol durumu en iyi şekilde de ilgilendik arkadaşlarla ya.
Ama başkanım bak, kurumsallıktan bahsettiniz. İlçe müdürlüğü yaptınız. Protokolün hali.
Bak e, ben
Bu her maçta oluyor. Gençlik Spor'un görevi ama hala olmuyor, yürümüyor.
şimdi e, bak ne anlatmak istedim.
Protokolde kavga ediyoruz.
Çok güzel dedim. Şu anda mesela biz biz çok yapmak istediklerimizden ne yazık ki yapamadık. Yaptırmadılar. Ama kurumsal kimliğe sahip bir Sakaryaspor bunları yapar. Şimdi benim demem. Ben on beş gündür buradayız veya dört aydır buradayız ve arkadaşlarım. Ama bizim elimizde neresi bizim neresi bizim değil. Sadece bunu biz bizim yöneticilerin kafasını kuma gömdüler arkadaşlar. Biz Gençlik Spor'un aldığı şeylere biz müdahil olamadık. Ama bundan sonra gelen arkadaşlarıma bunlara müdahil olsun. Çünkü burada bir sandalye kırılsa Gençlik Spor'a mal olmuyor. Sakaryaspor'a mal oluyor. Benim Bandırma maçında arkadaşlar gitti orada e, kırdı döktüler. altı milyon altı bin lira para geldi bize ceza. Bunu kim ödeyecek? Sakaryaspor ödeyecek. Öyle değil mi? Bunlara sahip çıkmamız lazım. Keşke bunları yapabilseydik.